Selamun aleyküm. Bir yoğunluk olduğu için videolara bazen ara veriyoruz. Ama ondan sonra daha böyle genel konulardan bahsederek, genel özetler yaparak kısa ama mahiyeti yani içeriği çok yüksek videolarla bunu telafi ediyoruz. Bugünkü konumuzda da sizin hayır bildiğiniz şer, şer bildiğinizde hayır vardır yaklaşımını anlatacağım. Bizim bugüne kadar konuştuklarımızın ışığında. Mesela bana bazı arkadaşlar diyor ki, hocam işte benim hiç kız arkadaşım olmuyor. Zina yapma olanağım olmuyor. Ya da sadece zina değil, yani şöyle düşünün. Rabbim sevdiği kullarını düşük enerjilerden muhafaza ediyor. Yani şu an günümüzdeki lükslere baktığımız zaman bu ahir zaman dünyasında yani at itinin it itine karıştığı amiyane tabirle dünyada Rabbim sevdiği kullarını bu kötü enerjilerden muhafaza ediyor. En büyük lüksler de mesela ne gibi? Yat gibi. En lüks evlere baktığınız zaman korunmuş, müstakil, diğer insanların ulaşımının olmadığı evler olduğunu mesela uzak yerlerde siteler olabilir ya da böyle şehrin içinde büyük duvarlarla çevrilmiş siteler olabilir. Bu tarz evler olduğunu, yani işte yatla mesela otellere gitmeyip kendi kişisel tatillerini yaptığı insanların kendilerini izole etmek günümüz dünyasında büyük bir lüks. İşin inceliğini görebilenler için. Şimdi Rabbim de seni hiç şu açıdan baktın mı? Düşük frekanslı, düşük enerjili insanlardan, onlarla sosyal etkileşime girmekten, onlarla daha da etkileşimin de ötesi zina yapmaktan muhafaza ediyor. Yani Rabbim senin şer bildiğinde senin için çok büyük bir hayır yaratıyor ama sen bunu fark etmiyorsun. Ya da seni şöhretten koruyor. Nazar dediğimiz şey nedir? Kötü enerji. Yani bu şekilde bir örnekle açıklayabiliriz. Teşbihte hata olmaz. Mesela bir insan sana bakıyor gözüyle, sana kendi içindeki pis enerjisini gönderiyor, sirayet ediyor sana. Bu çok uzak mesafelerden de olabilir. Yani senin Instagram'ındaki, YouTube'undaki paylaşımlarınla bile böyle bir nazar durumu söz konusu olabilir. Şimdi şöhretten koruyor seni.
Yani aksi durumda neye ihtiyacın var ki şöhrete? Bunu sorgulaman lazım psikoloji perspektifinde. Yani bunu mesela seanslarda biz konuşuyoruz. Neden şöhret ihtiyacım var? Neden bir dış onay? Neden kolektif bir dış onaya ihtiyacım var? Niye topluca insanların seni görüp sevmesini istiyorsun? Görülmedin mi küçüklüğünde? Ya da takdir edilmedin mi? İlk ailende. Yani bunları mesela sorgulaman lazım. Şöhret aslında bir beladır. Bunu büyükler söyler. Yani şöhretli olduğu durumlarda şehir değiştirirmiş eski büyükler. Mesela bir şehre gitti. Orada sohbetler vermeye başladı. Nam saldı halk arasında. Uzaklaşırlarmış. Şöhretten kaçarlarmış. Yani şöhret, zina, düşük enerji, sosyallik, bunlara bulaşmaman ya da mesela seni zenginlikten koruyor ya da çok fazla böyle bütün himmetini, bütün yaşam enerjini kumdan kale yapmaya, yani mal yapmaya, mal biriktirmeye, kağıt parçaları biriktirmeye, aşırı derecede ihtiyacından fazla mal biriktirmekten koruyor seni. Tamam mı? Çünkü mal biriktirenleri göreceksin, kendi hayatını bile yaşamaya imkanı olmuyor, fırsatı olmuyor mal biriktirmekten. Niye buna ihtiyaç duyuyorsun? Neden yoksun kaldın ki küçükken? Neden yoksun bırakıldın? Sevgiden mi, maneviyattan mı, maddiyattan yoksun bırakılmanın telafisi olarak mı sen skor yapmaya, mal biriktirmeye çalışıyorsun? Derdin ne, neyi anlatmaya çalışıyorsun? Yani ben buraların ağasıyım, ben buraların büyüğüyüm. Bunu mu anlatmaya çalışıyorsun? Niye ihtiyacından fazla yiyemeyeceğin kadar mal ve para biriktiriyorsun? Üstünlüğünü mü, ululuğunu mu ispatlamaya çalışıyorsun? Ulu musun sen? Yani 5 tane evin olunca haşa ulu mu oluyorsun, üstün mü oluyorsun? Yo, sadece tüm yaşam enerjisini buna vakfetmiş ve asıl önemli olan ihtiyacını ihmal etmiş bir zavallı oluyorsun. Allah'a emanet devam edeceğiz inşallah.